UEZ 2024'te Tiryaki Agro CEO'su Süleyman Tiryakioğlu bizlerle birlikte. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyiz, çok teşekkürler. Süleyman Bey, son dönemde iş dünyasında sürdürülebilirlik aslında epey gündemde.
Hı.
Bu anlamda sizin şirketinizde nasıl bir ajanda var, nasıl bir stratejiyle ilerliyorsunuz?
Aslında sürdürülebilirlik bizim hayatımızın odağında, temelinde bir yer.
Evet.
Çünkü tarım sürdürülebilirlik zincirinin çok önemli bir parçası. Tarım aslında sadece tarım değil şu anda. Tarım artık bir biyoekonomiye dönüştü. Biyoekonomi demek bizim için şöyle bir şey. Bir sürdürülebilir kaynağı alıp, işleyip buradan gıda, yem, kimya, enerjiye dönüştürmek ve neredeyse sıfır atık üretmek. Bu biyoekonominin içerisinde tarımın yeri oldukça büyük. Bizim açımızdan da 3 tane konumuz var. Birinci konumuz tarıma dayalı enerjiler. Bunların başında biyoetanoller var. Selülozdan dönüştürdüğümüz etanoller var. Bunların ikincisi ise biyojet yakıtı, ham maddesi temini var. Biliyorsunuz atık yağlardan biyojet yakıtı temin ediyoruz. Bunlar bizim için çok önemli konular ve biyo yağlardan oluşan biyokimyalar. Yani o deterjanlarda falan kullandığımız kimyaların artık yağlardan, yani biyo kaynaklı gelmesi, sürdürülebilir kaynaklı gelmesi için yatırımlara ve çalışmalara başlamış bulunuyoruz.
Bu şu an işinizin büyük bir bölümünü mü oluşturuyor yoksa gelecekte bu işlerin payı ne olacak sizin işinizde?
Ya şimdi az önce panelde de bahsettim, 2 milyar dolarlık ciromuz var. 2030 planımız çok net. Biz burada 3'e katlamayı planlıyoruz. Bu katlama noktalarının çoğunda bu yeni dünya düzeninin yatırımları ve planları var.
Hı hı. Peki sürdürülebilirlikle birlikte sizin işiniz de dönüşüyor aynı zamanda, değil mi? Siz de o dönüşüme bir anlamda liderlik de ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Az önce bahsettim yani hayvansal protein derken sadece hayvan besleme ve pardon protein derken sadece hayvan besleme ve hayvanlardan elde edilen protein olarak düşünmemek lazım. Bitkisel proteinlerin doğrudan tüketilmesi çok önemli bir yer edinecek hayatımızda. Biz bu konularda da protein ekstraksiyon tesisi yatırımımızı Bandırma'da inşallah yapıyoruz. Bunlardan çıkan nişastaların da kimyaya ve hatta biyoplastiğe kadar dönüştürecek kadar bir uzun bir yolculuğumuz olduğunu düşünüyoruz.
Aslında önümüzdeki dönemde sektörün bu anlamda ciddi bir dönüşüm geçireceğini göreceğiz, değil mi?
Evet, kaçınılmaz şekilde geçirmek zorunda. Artık geleneksel tarım tedarik zinciri ortadan kalkmış durumda. Bu artık bir biyoekonomiye dönmüş durumda. Biz bu biyoekonominin öncülerinden birisi olmak arzusundayız.
Peki bu verimliliği de artırır mı? Örneğin gıdaya ulaşımı olumlu mu etkiler?
Tabii ki yani protein kişi başı protein tüketimini arttırabiliriz bu yollarla. Ucuz olabilir. Yani affordable dediğimiz, ulaşılabilir dediğimiz şeye ulaşabiliriz. Daha ucuz olabilir. Tarımsal verimlilik, az önce panelde de bahsettim. Yani çok değerli bir konu tarımsal verimlilik. Sulama teknolojileri, suyun az kullanılarak istenilen faydanın elde edilmesi sürdürülebilirlik açısından vazgeçilmez bir konu. Çünkü 10 sene sonra artık hayatımızda enerjiyi daha az konuşup suyu ve suyun ulaşılabilirliğini daha fazla konuşacağız.
Öyle mi?
Biz şimdiden bu su verimliliği konusunda ciddi adımlar atmak zorundayız.
Şimdi sürdürülebilirliği konuşuyoruz ama öte yandan aslında daha da çok gündemde yer alması gerekir. Yeşil dönüşüm, yeşil ekonominin daha da ivmelenmesi gerekiyor.
Doğru, doğru.
Bu noktada hem hükümetlere, hem iş dünyasına, hem akademiye, sizin nezdinizde ne tür görevler düşüyor, neler yapılmalı?
Yani biz Türk şirketleri, global Türk şirketleri olarak bir şeye kafayı taktık mı yaparız yani. Ben yani sistemin o yeşil dönüşüme hangi sektör olursun kafaya takmasını istiyorum yani. Kafaya taktık mı bir şekilde biz bu işi yapabileceğimize inanıyorum.
Bakanın da açıklamaları bu yönde umut vericiydi, değil mi?
Evet, yani yeter ki yönümüzü çevirelim. Yeter ki sistem bizi desteklesin. Bakanlığımızın verdiği destekler de bu konuda çok anlamlı destekler. Ben çok değerli buluyorum bu Türk şirketlerinin global alanlardaki başarısı için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
UEZ 2024'te Tiryaki CEO'su Sayın Süleyman Tiryakioğlu bizlerle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz.